Bu sunumumuzda arkadaşlar son olarak MATLAB'ın kendi görüntü işleme toolbox'ının user guide'ında bulunan örnekten bahsedeceğiz. Translation örneğinden ve görüntülü olarak vermemiştik. Onu vereyim dedim. Burada kameraman.tif görüntümüz var. Biliyorsunuz arkadaşlar. Bu MATLAB'da sık kullanılan bir resim. Bu resmin orijinalini şekilde imread'le okuttuk. İmread'le okuttuğumuz resmimizi figürde imshow komutuyla göstermekteyiz. Bu artık görüntü işlemenin en temel komutlarından bir tanesi arkadaşlar. Bir sonraki slaytımıza baktığımızda ise biz bunu imtranslate komutuyla gerçekleştirebilmekteyiz. Ne olmuş burada? Bir bakalım şimdi. Figürümüz yani I görüntümüz burasıydı. Bu I görüntümüz arkadaşlar. Orijinal imajımız. Bu görüntümüz ise J görüntümüz. Burada translate ile oluşturduğumuz görüntümüz olarak karşımıza çıkıyor. Burada yapılan işlem ne oluyor? Şimdi baktığımızda arkadaşlar burası 15x yönü, 15x yönü, Y yönü de 25 birim kayacak. Yani 15 birim x'ten kayacak. Şöyle gösterelim. Şu ok yönünde x'ten 15 piksel, 15 piksel kaymış olacak. Y'den ise aşağı doğru arkadaşlar şu şekilde çizelim. Y'den ise Y'den 25 birim 25 birim kaymış olacaktır. Dolayısıyla ne olacak? Bizim orijinal görüntümüz aşağı doğru kaymış olacaktır. Ancak burada dikkatimizi çeken nedir? Tabii biz görüntümüzü kaydırırken aşağı doğru dikkat ederseniz şu bölgedeki görüntü ile işte fotoğraf makinesinin bacakları ile işte kameramanımızın dizden aşağısı görüntüsü kesilip kayboluyor arkadaşlar. Dolayısıyla biz bunun kaybolmasını istemezsek, daha düzgün çıkartmak istersek arkadaşlar, baktığımızda bir sonraki slaytımıza ne diyor burada? Im translate olarak bahsettik. I imajımızı 15x yönünde, 25'te y yönümüzde kaydıralım. Çıkış görüntümüzü tam olarak alalım diyoruz. Ve figürümüzde K'yı çizdiriyoruz. Bu J'di arkadaşlar. J görüntümüz. Bu K görüntümüz. Aradaki farklılığa bakarsak bizim şurada kaybolan, şu kısımda kaybolan fotoğraf makinesinin bacakları şu kısımda ortaya çıkmış. Diğer yerde ise bakınız burada kaybolmuş olan şu ayrıntıda buraya dahil olmuş durumdadır. Ve bu unclipped, translated image unclipped olarak bizim karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Bu dersimizde arkadaşlar neyi anlattık? Translation anlattık. Kaydırmaydı arkadaşlar. Reflection anlattık. Yansıma olarak diğer tarafa eksi x, eksi y olarak ifade ettik. Sonrasında Dilation anlattık. Dilation'ı doldurma dedik. Resmimizi kenarlarını daha genişletip dışa doğru açmak olarak söylemiştik. Bunun yanında erozyon dedik. Erozyon aslında daha inceltme anlamına gelmekteydi. Bu dört konuyu size anlatmaya çalıştık. Bu konuyla ilgili referanslarımız işte ResearchGate'de bir yayın var. Digital Vision Chip for Early Feature Extraction with Rotated Template Matching olarak bahsettiğimiz bir referansımız. Bir de An Introduction to Digital Image Processing with MATLAB diye bir kitap. Bu kitap üzerinden anlatılmıştı arkadaşlar. Yani alıntılarla açıklamaya çalıştık. Bu kitabı da alıp yapmanızda, yani kütüphanenizde bulundurmanızda büyük fayda var arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ediyorum. Bu haftaki dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bu ders içerisinde biliyorsunuz Translation'ı anlattık. İkinci olarak Reflection'ı anlattık. Biliyorsunuz Translation özetle kaydırmaktı bizim görüntümüzü. Kaydırma işlemi Translation olarak işledik. Reflection simetrik olarak, ters simetrik olarak resmimizin görüntüsünün diğer tarafta, yani eksi x eksi y yönünde yansımasını görmekti. Dilation çevresini ya da iç kısmında kalan ayrıntıyı doldurma komutuydu. Doldurma işlemiydi dilation diye bahsettiğimiz. Son olarak da erozyondan bahsettik. Erozyonda dilation'ın tam tersi işlemi yaparak kalın olan kısımları inceltmeye yarayan işlem.